Herkese merhaba. Mimâr-ı Zihin kanalına hoş geldiniz. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları, Hasan Ali Yücel klasiklerini incelediğimiz bu podcast serisinde, bugünkü bölümde edebiyatın dev ismi Johann Wolfgang von Goethe'nin Yarat Ey Sanatçı ya da orijinal adıyla Kunst der Morgenlied adlı eserini konuşacağız. Goethe denince aklımıza Genç Werther'in Acıları veya Faust gibi başyapıtlar gelse de bu şiir onun sanata ve yaratıcılığa bakışını özetleyen bir hazine. Ben de bu metni sizlerle birlikte biraz dikleyeceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Goethe bin yedi yüz kırk dokuzda Frankfurt'ta doğan bir dahiydi. Hukuk eğitimi aldı ama kalemiyle dünyayı değiştirdi. Onu sadece bir yazar olarak değil, bir yaşam filozofu olarak görmek lazım. Weimar'da devlet başkanlığı yaptı, botanik ve optik üzerine bilimsel çalışmalar yayınladı, İtalya'ya yaptığı yolculukta sanatını dönüştürdü. Ama en önemlisi Sturm und Drang, yani fırtına ve coşku akımının öncüsü olarak sanatta özgürlükçü ve tutkulu bir çığır açtı. Yarat Ey Sanatçı da tam bu dönemin ruhunu yansıtır. Kurallara başkaldırı, ilhamın peşinde koşmak ve sanatçının içsel çatışmaları. Bu şiir bin yedi yüz yetmişlerde yazıldı. Goethe henüz yirmili yaşlarında, aşkları, hırsları ve melankolisiyle boğuşurken. Şiirin orijinal adı Kunst der Morgenlied, yani sanatçının sabah şarkısı. Sabahın o ilk ışığı metaforu sanatçılığın doğuşunu simgeler. Romantizmin habercisi sayılabilecek bu metin, sanatçının ilhamla, Tanrı'yla ve kendi eksiklikleriyle hesaplaşmasıdır. Eserden birkaç alıntı paylaşacağım. Yarat ey sanatçı, konuşma öyle çok. Sessizce işle, sanatın dile gelsin. Goethe burada sanatın eylem olduğunu vurgular. on sekizinci yüzyıl Avrupa'sında entelektüel tartışmaların gölgesinde kalan sanata bir isyandır bu. Bugünün influencer çağında ise daha da anlamlı. Sürekli ben şöyle yaptım diye paylaşmak yerine eserinizin konuşmasına izin vermek. Tıpkı Michelangelo'nun gerçek heykel taşın içinde zaten vardır, onu çıkarmak yeter sözü gibi.
Ruhumda binlerce dünya taşırken neden bir tekini bile tutamıyorum elimde? Bu dize yaratıcılık krizinin evrensel çığlığıdır. Goethe'nin doğa bilimleriyle ilgilenmesi belki de bu kaosu anlama çabasıydı. Bir romancı olarak Faust'ta işlediği sonsuzluk arayışı burada da karşımıza çıkar. Modern psikolojideki impostor sendromuyla bile bağ kurulabilir. İçimizdeki devasa potansiyelle onu somutlaştıramama korkusu. Tanrı'nın bir nefesi gibi geçiyor ilham. Yakala onu, yoksa uçup gider. Goethe'nin dehası, ilhamı hem kutsal hem de avlanması gereken bir şey olarak görmesinde. Antik Yunan'daki Musaların isini gibi. Ama bir farkla. Pasif bir bekleyiş değil, aktif bir mücadele. Bugünün yazarlarının yazı rutini oluşturması da bu değil mi? İlham gelmese bile masaya oturmak. Goethe'nin on sekizinci yüzyılda yazdığı bu şiir bugün hala bir yaratıcılık manifestosu gibi. Özellikle dijital çağda herkesin içerik üreticisi olduğu ama çoğunun derinlikten uzaklaştığı bir dönemde sanatın sessiz gücünü hatırlatması açısından bana dokunuyor. Ayrıca sanatçının yalnızlığı, kırılganlığı ve tutkusunu bu kadar içten anlatması. İnsan, Goethe bizim ruhumuzu nasıl da okumuş diyor. Goethe'nin bu şiiri yaratıcılığın evrensel dilidir. Özellikle yirmi birinci yüzyılda her şeyin tüketim için üretildiği bir çağda sanatın anlam arayışını hatırlatması açısından kritik. İşte size üç neden. Birincisi, dijital çağın yalnız sanatçıları. Bugün herkes içerik üreticisi ama çoğu eser ruhsuz. Goethe'nin dediği gibi sessizce işle derken derinlik ve özveri vurgusu yapıyor. Bir TikTok videosuyla bir tablo aynı şey mi mesela? Sanat hızlı tüketim değil, bir iç yolculuktur. İkinci neden sanatçının sorumluluğu. Goethe'ye göre sanatçı, tanrısal olanı yakalayan bir aracı. Bugün ise sanatçılar aktivizm ve kişisel markalaşma arasında sıkışmış durumda. Oysa gerçek sanat, insanlığa dokunan evrensel bir mesaj taşır. Bu şiir sanatın niyetini sorgulatıyor bize. Ve son neden ilham ve disiplin dengesi. Goethe bize ilham beklemeyin diyor. Üretmek, ter dökmektir. Bugünkü yapay zeka ile sanat tartışmalarında bile insanın emeği ve niyeti öne çıkıyor. Bu şiir, teknolojiye rağmen sanatın insani kalacağının kanıtı gibi.
Peki sizce sanat nedir? İlham mı, emek mi? Yoksa ikisinin dansı mı? Goethe'nin bu şiiri sizin için ne ifade ediyor? Yorumlarda tartışalım. Bir sonraki bölümde başka bir edebiyat klasiğinde buluşmak üzere. Kendinize ve sanatınıza iyi bakın.